Herkese merhabalar. Hataylı Bediş'in Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bol yeşillikli ve çok çok pratik hazırlayabileceğiniz kısır tarifini paylaşmak istiyorum. Hemen yapılışına başlayalım. Genişçe bir kabın üzerine 2 su bardağı ince köftelik bulguru alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı dolusu tuzu ilave edelim. 1 su bardağı sıcak suyu ilave ederek karıştıralım. Kabın kapağını kapatalım. Eğer kapaklı kabınız yoksa streç film kapatabilirsiniz. Bulgurları bekletirken bir taraftan malzemeleri hazırlamaya başlayalım. 1 adet marulu yıkadıktan sonra süzülmesi için bekletelim. 1 adet limonun suyunu sıkalım. 12 dal yeşil soğanı küçük küçük doğrayalım. 1 bağ maydanozu ince ince doğrayalım. Yarım bağ taze naneyi dallarından ayıklayalım ve doğrayalım. Beklettiğimiz bulgurların üzerine 2 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Sıktığımız limonun suyunu 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyerek malzemeleri güzelce yoğuralım. Biber salçasını tercihinize göre acı veya tatlı olarak kullanabilirsiniz. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerine doğradığımız yeşil soğanları, taze naneleri, maydanozları ekleyelim. 1 çay bardağı zeytinyağı ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Bol yeşillikli kısırımız hazır. Dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteğiniz için videolu tariflerimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolu tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.